Gelsin. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi misiniz? Çok teşekkürler.
Maraş'ta bir sürü yedi yedi güzel adam var.
Ha, Osmanlı coğrafyasında. Pardon, tamam.
Bilgilerin olduğu bir bölüm. Aşık Paşa, Nefi gibi.
Yani tiyatro.
Erhan Bayazıt Köşesi, Erhan atmosferlerini yansıtan Mustafa Okumuş ve
Gerçekten gördüğüm şahane müzelerden biri burası da. Ben zaten yapı olarak da müze gezmeyi çok seven bir insan olduğum için Kahramanmaraş'ın da bu müzesini hayranlıkla gezdim. Hatta Sayın Başkanımızdan çok güzel bir laf işittim. O da kulağımda böyle sürekli yer etti. Kahramanmaraş'ta her üç kişiden dördü şairdir.
Üç kişiden dördü ya şairdir ya yazardır.
Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok değerli bugün misafirlerimiz var. Sayın Turizm Bakanımızın eşi hanımefendi Pervin Hanım'ı ve mahiyetindeki ekibi misafir ediyoruz. Kahraman şehrimize hoş geldiniz diyoruz. Kahramanmaraş'ımız biliyorsunuz birçok şeyin başkenti. Şiir ve edebiyatın da başkenti. Kurtuluş mücadelemizin öncü şehri. Şiir ve edebiyat konusunda bu topraklarda çok güzel adamlar yetişmiş. Burası da Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzemiz. Türkiye'de ilk olma özelliğine sahip. Biz tabii bu değerimizi daha fazla tanıtmak istiyoruz. Hem ulusal düzeyde hem de uluslararası alanda daha fazla tanıtmak istiyoruz. Çünkü bu bizim değerimiz, bu toprakların değeri. UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na Kahramanmaraş'ımızı şiir ve edebiyat alanında dahil ettiğimizde bu değerimiz uluslararası alanda da ciddi manada tanınmış olacak. İki yıldır şiir ve edebiyat etkinlikleri haftası yapıyoruz. Uluslararası yapıyoruz. Benim tabii idealim, hedefim, amacım şu. Dünyanın en itibarlı, en prestijli şiir ve edebiyat ödüllerinin bu şehirde o haftada veriliyor olması benim en büyük hayalim. Bu şehrimizin sanat, kültür alanında, diğer alanlardaki potansiyelini her alanda tanıtmak için gayret ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok da güzel gezdik, çok da güzel ağırlandık.
Evet. Evet.
Gerçekten Kahramanmaraş'ı ben de özellikle görmeyen insanların gezip görmesini çok tavsiye ederim.
Sağ olun.
Ve Kahramanmaraş'a davet ediyorum herkesi ki burayı da gelip görsünler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, buradayız efendim.